Merhaba arkadaşlar, on iki Ocak Perşembe iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Kupa İtalya'da saat yirmi üçte Roma ile Genoa karşı karşıya geliyor. Genoa'nın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Ascoli ile golsüz berabere kaldı. Cittadelle'ye bir sıfır mağlup oldu. Südtirol iki sıfır, Frosinone'yi bir sıfır ve Bari'yi iki bir mağlup etti Genoa. Roma'nın son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Lazio'ya bir sıfır mağlup oldu. Sassuolo ile ve Torino ile bir bir berabere kaldı. Bologna'yı bir sıfır, Verona'yı üç bir mağlup etti. Roma ile Genoa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Hollanda'da saat yirmi üçte Feyenoord'da Zwolle karşı karşıya geliyor. Zwolle'nin son beş maçına baktığımızda tamamını kazandı. Almere City üç iki, Helmond'u bir sıfır, Breda'yı iki sıfır, Eindhoven'u beş iki, Os'u beş sıfır mağlup etti. Feyenoord'un son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Utrecht'te bir bir, Sittard'da bir bir berabere kaldı. Volendam'ı iki sıfır, Cambuur'u bir sıfır, Excelsior'u beş bir mağlup etti. Feyenoord'da Zwolle arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.